Selamünaleyküm abi. Memleket Adana değil mi abi?
Aleykümselam abi. Adana abi.
Kaç yaşından beri sokaklardasın?
40 seneden beri abi.
Kaç?
40 seneden beri, 40, 30 seneden beri.
30 seneden belli. 30-40 seneden belli.
Ana baba
Şöyle müsaaden varsa maskeni açabilir misin?
abi yanlış.
Peki bu sokaklarda karton sırtında geziyorsun. Hayat zor olmuyor mu?
Hayat şöyle zor abi. Hayat gittikçe pahalaşıyor.
Hı hı.
Biz de istediğimizi yapamıyoruz.
Hı hı.
Mecbur sokaklarda kalmak zorunda kalıyoruz. Büyüklerimizden ve Allah rızası için yardım istiyoruz.
Allah razı olsun.
Tamam.
Kaç senedir sokaktasın abi?
Yardım veriyorlar ama biz öyle yardımlara muhtaç değiliz.
Ne hayattan şu anda ne istiyorsun abi? Beklentin ne?
Bir ev olsun, sıcak yuva olsun, sıcak banyo olsun, televizyon olsun.
Hı hı.
Allah'a verdiğine şükürler olsun.
Peki çalışabilir misin bir işe girip?
Çalışırım. Niye çalışmayayım?
Şeyin var mı abi senin kimliğin? Türk kimliği. Yani kimlik bir kafa kağıdı.
Yok.
Kafa kağıdı yok değil mi kimlik?
Hayır.
Hmm. Peki ikametin nerede abi? Yani garip bir soru olacak, hakkını helal et.
İstanbul'da.
İstanbul'da mı? İsmin neydi abi senin?
Beytullah.
Beytullah abi. Aile ne tarafta?
Ana baba, annem babam rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Amin cümlemize. Amin. Amin. Allah sana versin. Kardeşler de var, kimse kimsenin fayda yok.
Hmm. Vallahi abi bu soğuk havalarda geçimini sokakta nasıl sağlıyorsun?
Allah bütün Müslüman halkımızdan Allah razı olsun.
Hı hı. Allah razı olsun abi.
Önce Tayyip Erdoğan'ımızdan, başkanımızdan.
Allah razı olsun.
Allah onu sıkmasın. Allah onu kalbine göre versin. İşte biraz da Müslümanlarımızdan, neyimizden, her bütün ne kadar milletvekillerimiz varsa, işte ne bileyim, başbakanlarımız varsa, cumhurbaşkanımız varsa onların için, onların sayesinde, Yüce Rabbimiz sayesinde, Yüce Allah'ın sayesinde, Yüce Bayrağımızın sayesinde ayaktayız.
Allah razı olsun abi.
Senden de Allah razı olsun.
Bütün evini burada sırtında taşıyorsun değil mi abi?
Hı hı.
Vay be, görüyorsun değil mi işte? İnsanlar kanka, insanlar. Bizler insanlar sevdiklerinin, ailesinin ve imkanlarının değerini bilsin diye bu tip sosyal farkındalık projeleri yapıyoruz abi. Beytullah abi, yaş kaç?
Yaş 40 abi.
50, 40.
40.
40 yaşındasın. Cenab-ı Allah yar ve yardımcın olsun Beytullah abi.
Bütün Müslüman aleminin. Ve bu arada Rusya, bağırıyorum Rusya söylüyorum, savaşı durdursun. Allah rızası için. Tayyip Başkanım savaşı durdursun. Savaş olmasın. Birlik, beraberlik, kardeşlik olsun.
Ne güzel bir şey yaşamak. Savaş nedir ya?
Vay be abi. Beytullah abi seni seviyorum.
Allah'a emanet olun.
Sen de abi. İnşallah o verdiğimiz ikramla da yemek ye, tamam.
Yerim, Allah razı olsun.
Seni seviyorum. Allah'a emanet ol.
Sağ olun, size Allah razı olsun.
Allah yardımcın olsun abi.
Ha, bunu internete açacağız mı YouTube'a?
Bu aynen abi. Seni seviyorum.
Tamam mı? Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Varlığın yeter abi.